Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Hollandaca Kolayca'nın 6. videosunu çekeceğim. Öncelikle yine 10 tane kalıptan bahsedeceğiz. Kalıpları daha iyi oturması için bazılarının İngilizce anlamını da vereceğim ve Türkçe'ye çevireceğim. Birinci cümlemize başlayalım. Er heerst verdeeldheid over het beleid. Anlamına bakalım. There is a division over policy. Buradaki heerst arkadaşlar hüküm sürmek anlamına geliyor. Aslında there is kalıbının karşılığı ama normalde er is, er zijn diye görüyorduk bunu. Bu da yeni bir kullanımı. Bu şekilde de ifade edilebiliyor. Het beleid denilen şey de buradaki policy. Yani beleid dediği şey policy. Türkçe'de ne diyoruz? Politika. There is a division, bir ayrım var, bir farklılık var politika üzerinde. Yani herhangi bir fikir üzerinde bir bölünme var, ayrılık var. Iedereen heeft recht op gelijke behandelingen. Burada behandelingen treatment demek. Yani treatment dediğimiz şey de eşit davranış. Everyone has the right to equal treatment. Herkesin eşit davranılmaya hakkı var. Recht deyince bunu op'la kullanıyoruz. Bir şeye hakkı olmak. Gelijk eşit, aynı. Iedereen herkes. Şunu şöyle yapalım. In sommige landen gelden er andere regels. Burada da gelden arkadaşlar. Önemli bir kelime. Gelden demek normalde geçerli anlamı da oluyor ama burada fiil olarak apply yani uygulanıyor. Apply. Peki bazı ülkelerde in sommige landen gelden er, burada yine inversie dediğimiz yapı var. Andere regels, farklı kurallar uygulanır. Uygulanmak. Apply.
Ya. Bunun rengini beğenmedim. Wij hebben een bezoek aan Japan gebracht. Burada arkadaşlar ziyaret biliyorsunuzdur. Ama ziyaret gebracht. Ziyaret ettik anlamında. Yani ziyaret bıraktık Türkçe'ye gibi söylersek. Ziyaret ettik. Gebracht'la kullanılıyor. Normalde op bezoek olarak ilk zamanlarda öğrendiğimiz bir kalıp. Ama burada gebracht'la kullanımını görmüş oluyoruz. Yani aslında bu da yine ziyaret etmek. Sadece hani kelimenin birden çok kullanımı oluyor. Bu da onlardan biri. Gördüğümüzde bu ne du demeyelim. In het Japanse dagelijkse leven, Japonya'daki günlük yaşamlarda ligt de focus op thee. Dikkat çayın üzerindedir. Focus op arkadaşlar bir şeye odak noktası. Dikkat. Ligt de focus op. Dikkati oradadır. Dikkati oraya verilir. Çaya verilir yani burada. Japonya'da günlük hayatta çay odak noktasıdır diyebiliriz. Odak noktası olmak. Evet, bakalım sonrakine. Je kunt kijken nemen in onze webshop. Burada arkadaşlar kijk bakmak nemen'la kullanılıyor. Bu şekilde kullanıldığında hani bir uğramak, hani bir bakmak, bakış atmak ya da olarak söylenilebilir. Bunu mesela ne gibi yerlerde görüyoruz? Hani bir dükkanıma uğra ya da geçerken onun dükkanına uğradım falan derken mesela kijken nemen. Je kunt burada modal verb olduğu için fiil birinci halde. Je kunt kijken nemen in onze webshop. Yani bir göz at. Hatta bakış atmak değil de bakın tam Türkçesi göz atmak dersek tam olur. Communicatie gaat, şurada yanlış yazmışız bunu. Communicatie gaat iki in de brede zin van het woord ook over het gebruik van gebaren. Gebaren arkadaşlar davranış. Davranış. Aa, niye olmadı bu? Evet. Communicatie biliyorsunuz. İletişim. Gaat in de brede. Brede arkadaşlar geniş. Zin van şurada.
Zin van arkadaşlar tam olarak şu anlama geliyor. Bunları bir şey yapalım. Zin van. Burada sense of gibi. Sense of yani kullanımı. İletişim aynı zamanda davranışların diyor bir davranışların bir kullanımıdır. Communicatie gaat in brede zin van het woord ook over het gebruik van gebaren. Sense of burada dediğimiz zinin zin van, şimdi kırmızı yapalım yani. Gebaren dediğimiz şey davranışlar yani gestures yani mimikler ya da yüz ifadeleri de diyebiliriz. Şu rengi boyayalım. Bunu da mavi yapalım. Ja. Dat is te merken aan de sterke geur en de groene kleur. Bu kalıbı çok sevdim. Dat is te merken. Bunu yazılarda böyle karşılaştırma yaparken mesela burada bu gözükür. Tablo ya da diyagram açıklamalarında kullanabilirsiniz arkadaşlar. This can be seen. This can be seen. Yani görülür. Görülür ki görülen şey ne? Çok güçlü bir koku ve yeşil renk. Güçlü bir koku, güçlü bir koku ve yeşil renk de bu görülür. Yani bu dediğimiz şey daha önce bahsettiğimiz şey. This can be seen. Bu harika bir kullanım. Bunu böyle kalıp olarak herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz. This can be seen. Dat is te merken. Dat is te merken. Sonrasındaki herhangi bir şey olabilir yani. This can be seen. Bu görülür. Yine aynı şekilde deze was niet te vergelijken met. Bu şununla mesela herhangi bir şeyden bahsettiğimizde bu şununla karşılaştırılamaz. İşte ne olabilir? İşte iki ülkeyi karşılaştırırken ya da iki yemeği karşılaştırırken this Could not be compared to blah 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 blah. Şununla karşılaştırılamaz. Burada dediği Hollanda'daki çay ile karşılaştırılamaz. Deze was the diyor burada, geçmiş zaman tabii. Deze was niet te vergelijken met de thee in Nederland. Bunu farklı şeyler için kullandığımızda deze is de diyebilirsiniz. Niet te vergelijken met de mesela groene kleur in Trabzon. Trabzon'daki yeşil renkle karşılaştırılamaz. The. Sonra da het gaat om diye bir kalıp var arkadaşlar. Bu da yine bir şeylerden bahsederken it is about şu hakkında derken it's about burada mesela tea in the broad sense of the word. Burada dediği breedste geniş, broad. Zin van arkadaşlar yine yukarıda görmüştük. Sense of. Sense of het word. It's about işte şu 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 şu. Bu şunun hakkındadır derken direkt cümle het gaat. Het gaat om pünçü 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 ne demek istiyorsak ondan bahsedebiliriz. Bu cümleleri birkaç kere okuyup kelimeleri bu şekilde öğrenirsek kalıcılığı artar. Ya da şu son söylediğim 8, 9, 10 arkadaşlar diyagramlarda özellikle yazma B2 sınavlarında kullanabilirsiniz. Mesela het gaat om pünçü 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 bunun üzerine gider, bundan bahseder. Ya da bununla şunu karşılaştırılamayız ya da karşılaştırabiliriz eğer burayı olumlu yaparsanız. Ya da burada görülür ki dat is te merken, bu da görülür ki şu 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 görüldüğü şey yazarsınız. Burada işte mesela geniş sense of, geniş bir anlamı ifade eder diyor. Hareketlerin geniş bir anlamından bahseder iletişim. Sadece söz değildir yani. Je kunt kijk nemen in onze webshop. Mesela bir göz at. Bir göz attım. Bu herhangi bir şey olabilir. Bir dükkana göz attım, bir kitaba göz attım. Kısa bir bakış anlamında. Ligt de focus op. Focus op'la kullanılıyor. Bu bir kalıp. Yani herhangi bir cümlede focus kullanıyorsak op'u hemen kullanmamız gerekiyor. Ligt derken yani bu illa light'le kullanılacak bir şey değil. Ama burada light'le kullanıldığında ligt de focus op thee demiş. Yani odak noktası olur. Odak noktasıdır diye çeviriyorum. Aslında buradaki fiil. We hebben een bezoek aan Japan gebracht. Japonya'ya bir ziyarette bulunduk. Ziyaret etmek ya da şey diyelim, evet. Ziyarette bulunmak. Bulunmak.
Gelden da dediğimiz gibi uygulamak demek. Bazı ülkelerde farklı kurallar gelden, yani uygulanır ya da geçerlidir anlamında da söyleyebiliriz. Geçerlidir. Geçerli olmak. Geçerli olmak. Evet. Behandelingen. Behandelingen da burada treatment anlamında kullanılıyor. Behandelingen, ya behandelingen. Er heerst Verdeeldheid over het beleid. Beleid arkadaşlar çok görürsünüz. Çünkü bu politika anlamında. Politika, politika. Ama şu anlamda politika. Mesela bu şirketin politikaları derken het beleid. Ya da politikamız burada sizinle ayrılıyor. There is a division over policy. Mesela yine iki tane farklı kurum derken politikamız şunun üzerinedir, işte şundan ayrılır gibi. Bunu oldukça resmi bir kelime ama yine de çok resmi evrak aldığımız için oralarda geçiyor. Gördüğünüz, çok göreceğiniz bir kelimedir. Bu yüzden bilmekte fayda var. Evet arkadaşlar, bugünlük 10 tane kalıp üzerine konuştuk. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Eğer kanalı dinliyorsanız ve bu cümlelerden faydalanıyorsanız lütfen destek olun. Evet, bu ne yapıyor? Motive ediyor insanı. Yoksa başka bir şey yapmıyor. <laughs> Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşürüz.